Manipüle etmiyorum. Kesinlikle öyle de bir tarzım yok. Ama tercih senin. Neye göre tercihini belirleyeceksin? Şöyle ben arkama dönmeliyim veya okumalıyım bunu. Ha, bakın. Şimdi bir tarafta Kılıçdaroğlu var, bir tarafta Kılıçdaroğlu var, bir tarafta da Erdoğan var. Tamam mı? Böyle bir size tercih sizin diye, tercih senin diye bir iki taraf, iki pencere açtım. Şimdi eğer bu iktidarla devam edelim diyorsanız bize devamlı şunu pompalayacaklar. Toz pembe bir Türkiye. Her şey uçmuş, fiyatlar gitmiş, fakirlik dipte, açlık, yoksulluk dipte, toz pembe bir Türkiye. Ötekileştirme. Ardından o devam edecek. Hakaret, sövme o devam edecek. Adaletsizlik bu devam edecek. Hayal kuramama, hayalsizlik, gençlerin, kadınların, çocukların gelecekle ilgili hayal kuramaması ve yozlaşma, siyasette bozulma bu devam edecek. Partizanlık, oligarşilik var bunun içerisinde. Bu devam edecek. Diğeri şu vaatte bulunuyor. Çünkü 21 yıldır diğeri gelmedi iktidara. Ancak şunların vaadinde bulunuyor. Adalet söylemi içerisinde hak, hukuk, adalet diyor. Yeni bir hikaye yazacağım diyor arkadaşlarıyla birlikte. Hayal kurabilecek miyiz? Hayal kurulabilir bir Türkiye'yi belki de bize sağlayacaklar, bilmiyoruz. Sevgi dili kullanıyor. Nefret dili değil, sevgi dili kullanıyor. Ötekileştirmiyor ve umut ihtimali var. Umut veriyor bizlere. İşte sandığa gidersen, eğer gitmediysen de tercih veya kararsızsan da tercih yine senin. İşte ben bu karşılaştırmayı size yaptım. Bundan sonra bunu saklayalım. Remziciğim bunu ara ara kullanırız. Yani bir tarafta mevcut Türkiye, diğer tarafta belki değişebilecek bir Türkiye ama imkan tanımak zorundayız dedikten sonra Akşener'e gidiyoruz. Akşener'de Mansur Yavaş'la birlikte Bursa'daydı ve orada hem Bursa mitingini yaptı hem de Sinan Ateş'in ailesini ziyaret etti. Ateş'in katillerini bulacağız ve Ateş'in katilleri dedi hesap verecek.
Medeniyet yolunun taşlarını yalnızca cesurlar döşer.
Azmettiriciler belli, katiller belli ama uçan kuşu bilen, bilumum teröristlerin ayak numaralarına kadar bilen, Gabar'da bize mezar kazdıran Sayın Erdoğan nasıl oluyor da Sinan Ateş'in katillerini, azmettiricilerini bulamıyorsun?
Miting için Bursa'daydı. İlk durağı Sinan Ateş'in ailesinin yaşadığı ev oldu. İYİ Parti lideri Akşener, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la birlikte silahlı saldırı sonucu öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in ailesini evlerinde ziyaret etti. Giriş kapısının üstünde şehit doçent doktor Sinan Ateş yazılı pankart vardı. Akşener ve Yavaş'ı Sinan Ateş'in fotoğraflarının olduğu tişörtü giyen Ateş'in arkadaşları karşıladı.
Evet.
Aileyle yapılan görüşme anındansa sadece bir fotoğraf karesi paylaşıldı. Sinan Ateş'in fotoğrafı duvarda asılıydı. Akşener her konuşmasında söz verdi Sinan Ateş'in ailesine. Katillerin cezalarını çekeceklerini her fırsatta tekrarladı. Bu kez de Sinan Ateş'in memleketinden söz verdi Akşener.
Burada söz veriyorum. Sinan Ateş'in katilleri, azmettiricileri elbette hesap verecekler. Gerçekten hesap verecekler. Eğer o hesabı sormazsam namerdim, şerefsizim. Muhsin Başkan da bir suikaste kurban gitti. İçimizde Muhsin Başkan bir yara, Sinan da çok yeni, çok taze bir yara.
Akşener, Sinan Ateş'in arkadaşlarının kendisine anlattığı bir konuya da değindi.
Bugün evlerine gittik. Sinan'ın arkadaşlarından bazı arkadaşlarımızla görüştük. Bana dedikleri şu, milletvekili görünüşlü bir muhterem diyormuş ki bunlara, onun arkadaşlarına, bu işin peşine düşenlere diyormuş ki 14 Mayıs akşamının ertesi günü 15 Mayıs sabahı artık Bulgaristan'a kaçarsınız. Dervişin fikri neyse zikri de odur. 15 Mayıs sabahı kaçamayacaksın, kaçamayacaksın.